Sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Anadolu İmam Hatip Liselerinde okutulan tefsir dersimizin dördüncü ünitesindeyiz. Bu dersimizde sizlere Kur'an'ı anlama ve yorumlama konusunda inşallah yardımcı olmaya çalışacağız. Kıymetli arkadaşlar, anlam, yani bir şeyi anlamak ne demek? Anlam, bir kelimenin, bir önermenin, bir tasarımın ya da bir düşüncenin, bir eserin anlatmak istediği meramdır, duygudur. Bir kelimeden ne anlıyoruz? Ya da bir tasarımdan, bir düşünceden ne anlıyoruz? Anlam kelimesinin kısaca sözlük anlamı bu. Peki anlama nedir? Anlama ise duyu vasıtalarımızla algıladığımız bir kelimenin, sözün, işaretin, metnin anlatmak istediği düşünce veya duygunun kavranmasıdır. Anlatılmak istenen düşüncenin kavranmasına da biz anlama diyoruz. Örneğin Kur'an ayetlerinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bunun bir anlamı vardır bu ayetin. Bir de anlamak istediğimiz durum söz konusudur. İşte kıymetli arkadaşlar, bizler Kur'an-ı Kerim'i anlamak için Kur'an'ın söz ve anlam ilişkilerini bütünüyle kavramak zorundayız. Kur'an-ı Kerim anlama değerli arkadaşlar, söz anlam ilişkisinden ibarettir. Yani Kur'an-ı Kerim'de anlatılanların bizler tarafından doğru bir şekilde anlaması için bu dersimizde sizlere inşallah bilgiler vereceğiz. Kur'an anlamanın altı tane unsuru vardır ki kıymetli arkadaşlar. Birincisi anlatandır, Allah Celle Celaluhu. İkincisi anlayan. Kimdir o da? Akıllı olan varlık insandır. Üçüncüsü anlatılan ayetlerdeki konular ya da konulardır. Herhangi bir konu hakkında ya da birden fazla konu hakkında ayetler bizlere neler anlatıyorsa işte ona biz anlatılan diyoruz. Bağlam, ayetlerin Kur'an-ı Kerim'deki yeri, yani metinsel bağlam ve indiği ortam, sebebi nüzul gibi bunların arasındaki ilişkiye de bağlam diyoruz. Doğru anlam var. Altıncı olarak da anlama konusu. Kıymetli arkadaşlar, yorum, bir yazının veya bir sözün ilk bakışta anlaşılması güç yönlerini açıklayarak anlaşılır hale getirmeye yorum denilir. Yorumlama ise yorum işini yapmaktır. Yani bir müfessirin bir kelimeden veya bir cümleden hangi anlamların kullanıldığını, o cümlelerde neler denildiğini ya da neyi kastettiğini ortaya koymasına biz yorum deriz, yorumlamak deriz. Tefsir ve tevil kavramları için değerli arkadaşlar, yorum ve yorumlamak kullanılır. Tefsir ve tevil, ileride bunları daha ayrıntılı olarak işleyeceğiz.
Kur'an-ı Kerim'i tanımamız ve anlamamız için kıymetli arkadaşlar, Kur'an'ı usulüne uygun bir şekilde yorumlanması lazım. İyi niyetle, saf düşünceyle ve Kur'an'ın e, hedefini, içeriğini, kastını tam e, öğrenmeliyiz ki neler anlattığını doğru düzgün öğrenelim. İşte kıymetli arkadaşlar, e, doğru anlamayı nasıl yapacağımız ve hangi kurallara uyacağımız hakkında bizler Ulumül Kur'an ve tefsir usulü kitaplarından ne yaparız? Yararlanırız. Peygamberimiz hayattayken kıymetli arkadaşlar, Kur'an kendisine indirildikçe, ayetler indirildikçe ümmetine, sahabeleri anlatmıştır. Onlara ayrıyeten de e, tebyin ederek, açıklayarak ve de uygulayarak yürüyen Kur'an, yaşayan Kur'an olmuştur. Ve sahabeler Kur'an-ı Kerim'le, ibadetlerle, inançlarla ilgili sorularını direkt Allah'ın Resulüne sorarak çözüm bulmuşlardır. Tabi'in döneminde kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için yapılan çalışmalar sahabeden biraz farklı olarak e, yeni çıkan konular, yeni problemler ortaya çıktığından dolayı bunlara çözüm bulmak yönünde ilerlemiştir. Tabi'in dönemiyle birlikte Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmede uyulması öngörülen bir takım kurallar ortaya konulmuştur. Bunun en önemli sebebi değerli arkadaşlar, Kur'an'ın iniş tarihinden uzaklaşılmıştır. İslam'ı iyi bilenler, sahabeler azalmıştır. Farklı kültürlerle, farklı insanlarla, toplumlarla Kur'an-ı Kerim karşılaşmış, İslam dini karşılaşmış ve, ve tüm bu problemlerin doğru bir şekilde çözümlenmesi için sorunlar aşılmaya gayret edilmiştir. Tabi'in döneminde Kur'an-ı Kerim'in doğru anlaşılması ve hayata aktarılması için değerli arkadaşlar iki tane önemli adım atılmıştır. Bu çok önemlidir. Birincisi, ayetlerin insanların anlayacağı şekilde tefsir edilmeye başlanması. İkinci olarak da Kur'an-ı Kerim'i incelemeye ve tefsir yapmaya yardımcı bilgilerin toplanması faaliyetine girişilmiştir. Kur'an anlama ve yorumlamada temel ilkeler. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim anlama ve yorumlamada bazı ilkeler vardır. Birincisi, Kur'an-ı Kerim yorumlayacak e, müfessir, tefsir sahibi, tevil sahibi kıymetli arkadaşlar, Kur Arap diline, yani Kur'an'ın indirildiği Arap diline vukufiyet sağlayacak. İkinci olarak Kur'an'ın Kur'an ile tefsirini yapacak. Yani ayetlerin başka surelerdeki ya da önündeki ardında gelen ayetlerle tefsirini muhakkak yapması gerekir. Kur'an'ın sünnet ile Peygamberimizin hadisleri ve yaşantısı sünnet ile muhakkak tefsiri yapılmalıdır. Kur'an'ın sahabe ve tabiinin görüşleriyle tefsirine dikkat etmeli.
Ve ayetlerin nüzul ortamını, hangi ortamda hangi olaydan sonra indiğini dikkate almalı ve bilimsel verilerden de muhakkak müfessirlerimiz faydalanmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, Arap diline muvkufiyet. Şimdi bunları kısa kısa anlatmaya çalışalım. Biliyorsunuz ki son kitap Kur'an-ı Kerim'in dili Arapçadır. O yüzden tüm Müslümanların Arap dilini, Arapçayı öğrenip Kur'an'ı bu şekilde anlamaları en ideal yöntemdir. Kur'an-ı Kerim anlatılacakları en güzel tarzda ifade etmiştir. Maksadını en uygun dille anlatmıştır. O yüzden Arapçayı bilip özgür bir yapısı olan Kur'an değerli arkadaşlar çok çeşitli üslup özellikleri de kullanmıştır. Ayetlerin çözümlenmesinde başarıya götüren ilk aşama işte bu çözümlemeyi fark edebilmektir. Ayetlerin dili incelenmeli, Arapça dil kaidelerine muhakkak uyulmalıdır. Kur'an-ı Kerim'i tefsir veya tercüme edecek bir kimsenin iyi derecede Arapça bilmesi, ayrıca kendi dilinin inceliklerine de vakıf olması elzemdir. Aksi takdirde tefsir ve tercümede başarılı olması çok zordur. İkinci olarak Kur'an'ın Kur'an ile tefsiri. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in en iyi tefsirini yine Kur'an-ı Kerim yardımıyla yapılacağı, ayetlerin bir kısmının diğer bir kısmını tefsir ettiği herkes tarafından genel kabul gören bir yöntemdir. Tefsir yapılırken ihmal edilmemesi gereken en önemli kaidelerden birisi işte Kur'an'ın Kur'an'la tefsiridir. Kur'an-ı Kerim biliyoruz ki biz yirmi üç yılda Peygamber Efendimiz'e peyderpey indirilmiştir ve döneminin kuralları, hükümleri, problemleri çözüm amacıyla ayetler gelmiştir. Kur'an-ı Kerim inmeye başladığı andan itibaren kıymetli arkadaşlar, sebebi nüzuller, yani çeşitli olaylar kapsamında inen ayetler olduğu gibi sebebi nüzul olmadan da inen ayetler vardır. İç bağlantıları değerli arkadaşlar şu üç farklı düzeyde değerlendiriliyor. Birincisi suredeki ayetler arası ilişkiler, ikinci olarak ayetlerin bütünlüğü, üçüncü olarak da Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğü. Peki ayet bütünlüğü denildiği zaman ne anlayacağız? Bir ayet tefsir edilirken ondaki bütün unsurlar göz önüne alınır. Ayet içindeki dikkat çeken bir kelime diğer kelimelerden kopuk, kendi başına anlaşıldığında bir eksiklik, yanlışlık olacağı kesindir. Bu yüzden mananın net bir şekilde ortaya konulması için kelime ve cümleler ayetin tamamında anlatılan mevzuyla ne yapmalıdır? Ayetin bütünlüğü içerisinde değerlendirilmelidir. Ayet içinde dikkat çeken bir kelime diğer kelimelerden kopuk olarak asla değerlendirilmemelidir. Peki sureler arasındaki ilişkiler nasıl olacak?
Bir konuyla ilgili ayetler peş peşe sıralanır ve bir pasaj oluşur. Bu tür yerlerde şayet bir kelime veya cümle inceleniyorsa ondan önceki veya o ayetten sonra gelen ayetler muhakkak dikkate alınarak e, ne yapılacak? Tefsir edilecek. Kıymetli arkadaşlar, üçüncü olarak da Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğünden bahsedelim. Kur'an-ı Kerim'in kendi iç bütünlüğü içinde yorumlanması esastır. O Allah tarafından gönderilen son ilahi kitaptır. Allah'ın kelamı olması nedeniyle de baştan sona kendi içinde tutarlıdır. Surelerin her birisi diğerleriyle bağlantılıdır. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim bir bütün halinde incelenmelidir. Kur'an-ı Kerim'in bütünlüğünde değerli arkadaşlar birbirine zıt gibi görünen durumlar Kur'an-ı Kerim'le anlama tarzı netliği kavuşabilir. Yani Kur'an-ı Kerim'i tam bütünlük içerisinde incelediğimiz zaman böyle bir zıtlığın olmadığını ortaya koyabiliriz. Bir ayetin tefsiri başka ayet ya da ayetlerle net bir şekilde anlaşıyorsa, anlaşılıyorsa, muhataplar bunu doğru şekilde anlayacağı tahmin ediliyorsa iş neticeye ulaşmış demektir. Fakat dil incelemesi diğer ayetlerin yardımıyla hala anlaşılamayan noktalar varsa o zaman tabii ki başta saydığımız yöntemler devreye girecektir. İkinci olarak değerli arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in sünnet ile tefsiri. Ayetlerin tefsiri başka bir ayetle yapılabilir demiştik. Şayet bu yapılamazsa o zaman Peygamber Efendimizin hadislerine, sünnetlerine başvurulur. Çünkü Peygamberimiz yaşayan Kur'an'dı. Onun ahlakı Kur'an'dı. O kendi heva ve hevesinden asla konuşmamıştır. Değerli arkadaşlar, Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'i en iyi anlayan, en iyi açıklayan ve en iyi yaşayan Allah'ın son elçisiydi. Peygamberimiz ayetlerin e, nelerden bahsettiğini, neyi kastettiğini ümmetine açıklamıştır. Ayetlerin anlaşılmasında ve izah edilmesinde en değerli kaynak hiç şüphesiz ki sünnet ve hadislerdir. Mesela Kur'an'da değerli arkadaşlar namazlara ve orta namaza devam edin diye bir ayet var. Şimdi buradaki orta namazı bakın Peygamberimiz nasıl açıklamıştır? Orta namaz ikindi namazıdır. Bunun gibi kıymetli arkadaşlar müfessirlerimiz Kur'an-ı Kerim açıklarken pek çok konuda Peygamberimizin sünnetinden istifade etmişlerdir. Dördüncü olarak Kur'an'ın sahabe ve tabi'in görüşleriyle tefsiri. Peygamberimizden döneminde yaşayan, Müslüman olan, İslam'ı en güzel şekilde yaşayan ve ümmetin yıldızları olarak nitelenen sahabeler kıymetli arkadaşlar, Kur'an'ı anlama, kavrama, tefsir etmede tabii ki Peygamberimizden sonraki en yetkin, en asil nesildir. Sahabeler Kur'an-ı Kerim'i açıklama ve yorumlama konusunda kendilerine direkt Peygamberimizi örnek almışlar, direkt ona sormuşlar ve öğrenmişlerdir.
Ayrıca sahabeler kıymetli arkadaşlar sebebi nüzul dediğimiz ayetlerin indiği ortamı, olayı neden sonuçlarıyla bildiklerinden dolayı Kur'an ayetlerini en güzel şekilde yorumlamışlardır. Sahabelerden gelen rivayetleri değerli arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Birincisi merfu rivayet, ikincisi mevkuf rivayet. Nedir merfu rivayet? Hazreti Peygamber'den duyarak ya da görerek naklettiklerine merfu rivayet denir sahabelerin. Peki mevkuf rivayet nedir? Nüzul ortamı ve iniş sebeplerini anlatanlar ile kendi görüş ve içtihatlarına dayanarak ortaya koydukları yorumları içeren rivayetlere de biz mevkuf rivayet diyoruz. Sahabe kıymetli arkadaşlar kendilerinden sonra gelen tabi'in nesline Kur'an mirasını, İslam mirasını, sünnet mirasını en güzel şekilde nakletmişlerdir. Tabi'in nesli sahabe gibi bizzat Kur'an'ın nüzul ortamında bulunamamıştır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i anlamak, tefsir etmek için dil bilgisi yanında bazı ek bilgilere de ihtiyaç duymuşlar ve sahabelerden kıymetli arkadaşlar tabi'in nesli pek çok şeyi öğrenmişlerdir. Tabi'in nesli tefsir yaparken Kur'an-ı Kerim'e, hadislere ve sahabeden öğrendiklerine müracaat etmişlerdir. Sahabe ilmi Hazreti Peygamber'den almaları ve sebebi nüzule vakıf olmaları nedeniyle tefsirde tabii ki İslam'ın en önemli başvuru kaynağıdır. Tabi'in nesli de sahabeden aldığı terbiye ve bilgiyle tefsirde çığır açtıkları için sahabeden sonra rivayet kaynağı olarak bizlerin örnek alacağı nesil olmuşlardır. Nüzül ortamının dikkate alınması. Kıymetli arkadaşlar, bir sözün hangi ortam ve koşullarda ortaya çıktığını bilmemiz, onu en güzel şekilde, en doğru şekilde anlamaya götüren en önemli araçtır. Ayetlerin iniş sebeplerini, indikleri yeri ve zamanı, kimlere indiği, sosyal, siyasi, ekonomik durumlarını bilmek, vahyin muhataplar üzerindeki etkisi gibi olayların nüzul ortamını da ne yapar? Betimler, bizlere bir nevi özetler. Kur'an-ı Kerim'i doğru anlayabilmenin ve amacına göre yorumlayabilmenin ilkelerinden birisi de nüzul ortamı, yani sebebi nüzulü muhakkak bilmemiz gerekir. Sebebi nüzul değerli arkadaşlar, bir ayetin kime ya da hangi olaya ne zaman indirildiği ve indirildiği zaman Peygamberimizin bu durumu nasıl açıkladığı ve muhataplarının bu ayetler indikten sonraki ahlaki davranışları, inanç davranışları sebebi nüzulun en önemli e, bizlere verdiği faydalardandır.
Nüzul ortamını, ayetlerin inişinin arka planını, bir ayetin diğer ayetlerle ilişkisini, bir ayetin Kur'an-ı Kerim'in bütünündeki yerini anlamak açısından, yorumlamak açısından en önemli kriter olduğunu unutmayacağız. Ayetler değerli arkadaşlar, Hazreti Muhammed'in, Peygamberimizin ağzından çıkan lafızlarla yazıya geçirilmiştir. Ancak bizler iniş ortamına dair bilgiler, muhataplarını da işte sebebi nüzul neticesinde öğreniriz ve ayetleri tefsir ederken, tevil ederken daha güzel anlamış oluruz. Altıncı olarak kıymetli arkadaşlar, bilimsel verilerden faydalanma. Kur'an-ı Kerim muhataplarına, müminlere ikra diye başlar değil mi? Oku diye başlar. Dolayısıyla kainattaki muhteşem yapının ve varlıklar üzerinde düşünmenin insanı Allah'ı tefekkür etmeye yönlendirmesi İslam dininin bilime, ilime, okumaya ne kadar önem verdiğini ispatıdır. Kur'an-ı Kerim bilimle asla çelişmez, aksine bilim vahyin ışığında devamlı ilerler ve vahyi ispat için çalışır kıymetli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette kainatın, denizlerin, dağların, insanların, canlıların muhteşem özellikleri pek çok yerde ayrı ayrı bizlere bahsedilir. Örneğin gökler ve yer birbirine bitişik idi. Deveye bakmıyorlar mı, nasıl yaratılmış gibi birkaç ayetle ya da rüzgarları aşılayıcı gönderdik. Gökten de su indirip sizi suladık. Ya da e, deveye bakmıyorlar mı, nasıl yaratılmış, göğe bakmıyorlar mı, nasıl yükseltilmiş gibi pek çok ayette kıymetli arkadaşlar kainatın muhteşem yapısı insanlığa tefekkür etmeleri, bilimsel çalışmalar yapmaları için e, ne yapmıştır? Ayetlerde izah edilmiş, açıklanmıştır. Peki anlama ve yorumlamada İslam dini değerli arkadaşlar bilimsel faaliyetlerden yararlanırken e, nasıl bir yöntem izleyecek? Öncelikle değerli arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in bir bilim kitabı değil, vahiy kitabı, yani din kitabı, son din İslam'ın kitabı olduğunu asla unutmayacağız. Kur'an-ı Kerim'in ana gayesinden uzaklaşmayacağız. Bilimsel konularda ayrıntıya girmeyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'i bilimsel bilgilerin tahakkümü altına sokmayacağız. Ayetlerin yorumunda kesin yargıda bulunmayacağız. Çünkü bilimsel faaliyetler gelişmeye, araştırmaya, çözümlemeye hala devam etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in bilimsel gerçekler ve buluşlar ile uyum içinde olduğunu ispata çalışmayacağız. Bilgi alanımız dışında kalan ve çözemeyeceğimiz bilimsel konuları muhakkak o alanla ilgili uzmanlara danışmamız gerekiyor.
Kıymetli arkadaşlar, tefsir dersimizin dördüncü ünitesinin şimdi de ikinci bölümü Nasır Suresi ve tefsirini inşallah yapacağız. Nasır yardım demektir. Medine'de inen bir suredir. Kur'an-ı Kerim'in yüz onuncu suresi, bütün olarak indirilen Kur'an'ın son suresidir kıymetli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfirh innehu kâne tevvâbâ. Sadakallâhul azîm. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın yardımı ve fethi geldiğinde ve insanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiğini gördüğünde Rabbine hamd ederek onu yücelt ve bağışlanma dile. Çünkü o tövbeleri kesinlikle kabul edendir. Allah doğru söyledi. Kıymetli arkadaşlar, bu suremizde, Nasır suremizde birbirine bağlı iki tane önemli konu vardır. Birincisi Allah'ın yardımı ile zaferlerin gerçekleşeceği. İkincisi ise bu başarılar karşısında Allah'a muhakkak şükredilmesi gerektiği. Surenin iniş zamanı ile meydana gelen olaylar arasında sebebi nüzul dediğimiz sıkı bir ilişki vardır. Biliyoruz ki Hazreti Peygamber değerli arkadaşlar altı yüz on yılında peygamberliğini ilan ettiği zaman Mekkeli müşriklerin birçok sıkıntısına, engellemesine maruz kaldı. Akabinde kendisine iman eden, Müslüman olan e, insanlara da yine Mekkeli müşrikler atalarının dininden döndükleri için pek çok baskı ve zulüm yaptılar. Her seferinde Mevlamız Hazreti Muhammed'e ve ona inananlara değerli arkadaşlar yardım edeceği sözünü vermiştir. Çalışmaya, gayret etmeye, mücadeleye devam etmeleri, sabretmelerini sürekli tavsiye etmiştir. Nitekim Peygamber Efendimiz altı yüz yirmi iki yılında o zamana kadar yaşadığı, geçimini sağladığı müminlerle birlikte evlerini, yurtlarını, tarlalarını, eşyalarını bırakarak Mekke'den Medine'ye hicret etmek zorunda kalmışlardır. Ve Allah'ın yardımı ve inayetiyle kıymetli arkadaşlar altı yüz otuz iki yılında, altı yüz otuz yılında Peygamber Efendimiz müminlerle birlikte Mekke'yi fethetmiş, hem de savaşsız bir şekilde zorla çıkarıldığı Mekke'ye Müslümanlar yeniden fethederek girmişlerdir. Mekke fethedilmiş, uzak ve yakın diyarlardan insanlar da Peygamberimizin büyük affı, insanları bağışlamasıyla bölük bölük İslam'a girmişlerdir.
İlk iki ayette Allah'ın yardımıyla insanların bölük bölük İslam dinine gireceği, bu vakit geldiği zaman da Hazreti Peygamber'den kendisine yardım eden Rabbine hamd etmesini, ona şükretmesini ve onu yüceltmesini Yüce Mevlamız istemiştir. Bu sure nüzul çağında değerli arkadaşlar İslam'ın yayılması, hak ve adaletin gerçekleşmesi uğrunda çaba gösteren insanlara Allah'ın muhakkak yardım edeceğini ispat etmiştir. Peygamberimizden sonraki devirlerde de benzer çaba gösterenlere Allah'ın her zaman yardımının geleceği müjdesi verilmiştir. Ayrıca insanoğlunun hayat mücadelesinde ve dini tebliğde tek başına başaramayacağı pek çok şey olduğu bildirilir. Bunun için her zaman Müslümanlar İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz demelidirler. İkinci olarak değerli arkadaşlar Tebbet suresinden bahsedelim. Tebbet suresi, Tebbet elleri kurusun anlamına gelen bir kelimedir. Fatiha suresinden sonra Mekke'de inen yüz on birinci suredir. Sure Mesed, Ebu Leheb ve Leheb adlarıyla da anılır kıymetli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve teb, ma agna anhu maluhu ve ma keseb, seyasla naran zate lehebin ve emra'etuh hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Ebu Leheb kahrolsun. Zaten yakında kahrolacaktır. Onu ne malı kurtardı ne de kazandığı. O alevli bir ateşe girecektir. O dedikoducu, fitneci, hanımı da boynunda bükülmüş bir urgan olduğu halde ateşe atılacaktır. Kıymetli arkadaşlar, Peygamber Efendimiz Allah tarafından son peygamber seçileli bir yıl kadar olunca biliyorsunuz İslam'ı hala gizli olarak davetini sürdürüyor idi. Açık davet edilmesi emri gelince Peygamberimiz yakın çevresini İslam'a davet eder. Fakat amcası Ebu Leheb öfkeye kapılır ve Peygamberimize düşman olur. Ebu Leheb ve karısı Peygamberimizi engel tanımaz kin ve düşmanlığıyla Allah onları işte Tebbet suresinde lanetlemiştir. Ve bundan sonra gelecek Ebu Leheb'ler için de bu sure lanetlemeye devam edecektir. Ebu Leheb Hazreti Bedir Savaşı'nda Mekkeli müşriklerin ağır bir yenilgiye uğradığını duyunca kahrından ölmüştür. Karısı ise çiçek hastalığına yakalandığı için akrabaları bile ona yanaşmamış ve hastalıkta tek başına ölmüştür.
Yani kötü bir sonla dünyayı terk etmişlerdir. Ebu Leheb ve karısının çok güvendiği onca malı, mülkü, evlatlarının dünyada kendisine hiçbir faydası olmadığı gibi ahirette de cezası belli olan Ebu Leheb ve karısı cehenneme gireceklerdir. Haşr suresi yirmi bir ve yirmi dördüncü ayetlerin tefsiri. Değerli arkadaşlar, bu suremiz ayetleri Medine döneminin dördüncü yılında inmiştir. Medineli Yahudi kabilesi olan Nadiroğullarının Medine Sözleşmesi'ni bozmaları ve bu Yahudilerle işbirliği yapan münafıkların hainlikleri üzerinde durulur. Eğer bu Kur'an-ı Kerim'i bir dağa indirseydik, sen onu Allah korkusundan başını eğerek parça parça olmuş görürdün. İşte insanlara bu misalleri düşünsünler diye veriyoruz. O, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. Gaybı da görünen, alemi de bilendir. O Rahmandır, Rahim'dir. Surede değerli arkadaşlar beş tane konudan bahsediyor. Hemen onlardan bahsedelim. Birincisi Nadiroğullarının başına gelenler. İkincisi münafıkların azgınlıkları. Üçüncüsü Müslümanlara yapılan çağrı. Dördüncü olarak Kur'an-ı Kerim'in azameti ve beşinci olarak da Allah'ın tanıtımı. Bu ayetlerde Allah'ımızın yüceliği ve kudretinin göstergesi olan olayları, müminlerin salih amel üzere kalmaları, Allah'ı asla unutmamalarının gerektiği, ahiret için çalışmamız gerektiği ve Kur'an-ı Kerim'in muazzam ve yüce bir kitap olduğu konusunda bilgiler anlatılır. Kıymetli arkadaşlar, biz Müslümanlar Resulullah'ın tavsiyesi doğrultusunda dualarımızda Esma-i Hüsna'ya yer veririz. Sabah namazından sonra Haşr suresinin son üç ayetini okur. Böylece hem günün başında Rabbimizi anar hem de onun emri doğrultusunda bir gün geçireceğimize dair ahdimizi ne yaparız? Yenileriz. Şimdi değerli arkadaşlar sizlere Esma-i Hüsna'da geçen bazı Allah'ın isimlerinden bahsederim. Esma-i Hüsna demek Allah'ın güzel isimleri demektir. Kur'an-ı Kerim'de dört yerde geçer. Bu isimleri Allah kendisi vermiştir. Onun kelimelerle anlatılamayacak kadar sıfat ve fiilleri vardır. Örneğin Er-Rahman merhametli, Er-Rahim şefkatli, El-Melik her şeyin sahibi, El-Kuddus kutsal mübarek, El-Selam Es-Selam esenlik veren, El-Mü'min kendisine güvenilen, El-Müheymin her şeyi görüp gözeten, El-Aziz en üstün, El-Cebbar iradesi sınırsız, El-Mütekebbir büyüklükte eşsiz, El-Halik, yaratıcı, El-Bari, bir örneğe bakmadan yaratan, El-Musavvir, yarattıklarına dilediği biçimi veren, El-Hakim, her şeyi yerli yerince yapan. Kıymetli arkadaşlar, Allah'ımızın o güzel isimlerinden bazılarının anlamları işte bu şekilde. Kıymetli arkadaşlar, tefsir dersimizin dördüncü ünitesini bu şekilde tamamlamış olduk. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.